C'è un grande prato verde dove nascono speranze che si chiamano ragazzi.
Yaklaşık 1,5 saattir sıra bekledikten sonra pasaport kontrolünden geçtik.
Uno non tradirle mai.
Bayağı kalabalık şu an şehir ama zaten genel kendi nüfusu bayağı azalmış. Gittikçe de azalıyormuş. Full turist. Bunu yanlışlıkla yamuk yapmışlar. Ayarlayamamışlar nem oranını. Ürkütücü derecede dar sokaklar. Koş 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 koş. Nereye koşuyorsun? Acelen ne? Canım inanılmaz derecede şu an buradan şıpıdıp şıpıdıp aşağı inmek istedi. Hayır. Hayır, bunu yapmayacağım. Orada şimdi market alışverişi yapıyoruz. Böyle halkın nabzını yokluyorum. Ne kaç para? Merhaba beyefendi. Şehir hakkında yorumunuzu alabilir miyiz acaba?
Venedik gerçekten bugüne kadar görmüş olduğum en tarihi ve en görülmesi gereken şehirlerden birisi. İnanılmaz bir atmosferi var. İnsanı bir anda 1000 yıl öncesine götürüyor. 1500'lü, 1600'lü, 1700'lü yıllara götürüyor. Şu görmüş olduğunuz bütün tarihi yapılar inanması güç ama şöyle ahşap kazıkların üzerine oturtulmuş durumda. Değişik bir mimari teknik ve bu kazıklar alttaki balçık çamurda bir süre sonra taşlaşmaya başlıyormuş ve kesinlikle betondan daha sağlam hale geliyormuş. Bu da Venediklerin dünya mimarisine kazandırmış oldukları önemli bir teknik. Çok keyif aldım Venedik turundan.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Birazcık acelemiz var. Yetişmeye çalışıyoruz motor turuna.
Me cuesta abrir los ojos y lo hago poco a poco, no sea que aún te encuentre cerca. Me guardo tu recuerdo como el mejor
Bunlara taksi deniyormuş. Normal ulaşım için de kullanıyorlar. Gezi için de. Biz gondola mı binsek, buna mı binsek diye bayağı düşündük. Sonra buna binmeye karar verdik. Çünkü böyle dar sokakların dışında genel daha geniş yerleri de geziyor. Suyun üstünde değil, suyun içinde diyorlar ya burası için. Bence bayağı güzel tabir.
el mejor secreto. Qué dulce fue tenerte dentro. Hay un trozo de luz en esta oscuridad.
Cehaletime verebilirsiniz ama ben trafik ışıkları beklememiştim. O yüzden <laughs> çok şaşırdım şu an. Bayağı bayağı bunlardan var. Çocuklar top oynuyor. Amca çıkıp dedi ki saat 8 oldu artık oynamayın. Ne? İlgimi çeken bir şey paylaşmak istiyorum. Kapıların numaraları hep böyle yazılı. Direkt tabela yok. Sokaklar için hiç tabela yok. Onlar da direkt yazılmışlar. Böyle bunlar da yazılı ve fontu çok iyi değil mi ya?
Non si intromettono mai.
İlk günün sonuna geldik. Ayrılacağız birazdan Venedik'ten. Bayağı yorulduk ve genel burası hakkında söyleyeceğim şey böyle yazlık, rahat, tatlı bir mekan tabii ki. Pencereleri çok güzeldi. Sokakları çok dardı. Yani yaşanır mı? Zor. <laughs> Ulaşım zor. Bence çok da karışık. Ama çok keyifli.
Hemen bir şey alalım.
Günaydın. Bugün Ferrara'ya geldik. Buradan Floransa'ya geçeceğiz. Ferrara bisiklet şehriymiş. Burada yani İtalya'nın en fazla bisiklet kullanımına uygun yeriymiş ve her yerde zaten bisiklete giden insanlar var. Birazcık şehri gezeceğiz. Çikolatası meşhurmuş. Çikolatalara birazcık bakacağız. Milka, Kinder falan buradanmış herhalde, değil mi? Este Kalesi'ne geldik. Buraya geziyoruz. Böyle kapı kapı yapılmış ki herhangi bir darbe tehlikesine karşı daha korunaklı olsun. İçeride de şu an müzesi var. Şu an için sergi yapmışlar. Bayağı güzel bir yer. Bunlar geçici sergi olarak gelmişler. Normalde yoklarmış burada. Annem ipçi gördü ve gerçekten <laughs> geldiğimizden beri en heyecanlandı.
Harika. Benim yaptığım çantayı İtalya'da satıyoruz arkadaşlar.
<laughs> İlk alışverişimi yaptım. Şurada ikinci elci bir yerden 5 euroya çok güzel bir ceket aldım ve aşırı şaşkınım. Ama aşırı hoşuma gitti. Ablamı en çok mutlu eden çikolatalar. Şu an buranın çikolataları. Ay galiba glutensizler bunlar. Hani <laughs> alıyorum, birlikte yeriz. Yahudi sokaklarını gezdik. Burası İtalya'daki çok uzun süre Yahudilerin yaşamaya devam edebildiği kesintisiz olarak bir yer. Ki işte Hitler döneminde 1000 küsur Yahudi varmış burada. Galiba 90 kişi göndermiş. Onun dışındakiler burada yaşamaya devam edebilmişler. Bu çok fazla. Bu bayağı iyi. Nasıl yaptılar anlayamam yani. Etrafta da insan yok. Gerçekten etrafta. Mesela bir tane insan gördüm, çok şaşkınım. Şu domuzun başını okşayıp ağzının içine para koyunca eğer o para aşağı mazgala düşerse dileğin gerçek oluyormuş diye bir rivayet var. Dikkatimizi çeken yine bir şey var ki bütün neredeyse binaların ilk giriş katındaki camlar, yani tavan yükseklikleri çok yüksek, yukarı çıktıkça azalıyor. O da evlerin içerisinde, binaların içerisinde hiyerarşik oturuyorlarmış. En zengin en altta, orta halli bir üstünde falan. Çok kırıcı değil mi? Pazardayız şu an ve pazar normal mağazalardan neredeyse daha pahalı ve herkesin ilginç bir satış yöntemi var. Zaten yolda yürürken de bize böyle zorla bileklik satmışlardı. Dediklerine göre burası dışarıda olmasına rağmen kafenin olduğu için burada sigara içmenin kişiye cezası 400 euro, kafeye cezası 400 euroymuş. Yani şu adımını attığın anda. İlginç.
Şehir turumuzu yaptık. Yarın Floransa'yı gezmeyeceğiz. Yani kısa bir günlük oldu. Yarın Pisa'ya falan gideceğiz. Burada genel deriler meşhurmuş. O yüzden birkaç deri baktık, deri aldık. Onun dışında yine dar sokaklar vardı ama insan yok. Yani genel çok az insan var her zaman her yerde. Bu köprü yolu güzeldi. Buralarda takıldık. Bu akşam kaldığımız otel burası. Bahçesi falan çok şenlikli şu an. O yüzden keyfim yerine <laughs> geldi diyebilirim.
Bugün Floransa'yı gezdik ve çok yorulduğumuz için Ayhan Bey uyuyakaldı ve akşam yemeğine gelmemeyi tercih etti.
Öyle mi?
Ben de kızlarımla baş başa yemek yemeye gidiyorum.
Evet, hadi gidelim. 5 euroya aldım ceketim üstünde. Aşırı mutluyum 5 euro olduğu için. Günün yorgunluğundan sonra Montecatini'ye geldik. Burada yemek yiyoruz. Pizzanın tadı güzel ve ortam da güzel. Burası daha sakin ama daha fazla eğlenen insanın olduğu bir yer. O yüzden benim enerjimi çok yükseltti. Selamlar. Pisa'ya geldik şimdi. Buraya geziyoruz. Buranın havası ve enerjisi, yeşili beni çok yükseltti. Yapılar inanılmaz görkemli. Katedrali, Yahudi mezarlığını, Pisa Kulesi'ni vesaire gezeceğiz. Şu an için inanılmaz hoşuma gitti. Ve burası çok kalabalık. Buranın kalabalıklığı da benim enerjimi yükseltti. Galiba insan görmeyi ben bayağı seviyorum. Çok keyifli fotoğraf <laughs> çekiliyor insanlar.
Hepsi.
İndirim.
Hepsi.
<laughs>
Teşekkürler.
Hepsi.
Şöyle ben bir bakayım.
Doğruyorum Şaliskanım. Türkiye abla, abli, abi hepsi indirim, sudan ucuz. Bir makine 50 kuruş. Batan gibi malları.
Tamam.
Bu
Teşekkür ederim. San Gimignano'ya geldik. Burası şehrin aslında giriş noktası gibi bir şey ve bu kapıdan içeriye girmek istediklerinde arabalarla falan bayağı bildiğin zil sistemleri var. Site yönetimi gibi site içini arayıp, güvenliği arayıp ancak öyle izin alıp girebiliyorlarmış. Burası Avrupa'nın Orta Çağ'dan beri en iyi korunan şehirlerinden biriymiş ve gerçekten etraf çok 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 iyi. Ay burada gerçekten şehir meydanında birilerini idam ediyorlarmış. O bile duruyor. Bu çok ürpertici geldi şu an. Korkunç yalan bir bilgi vermişim. Burası bir su kuyusuymuş. Birileri böyle derken duydum ve inandım ama bayağı yalan bilgiymiş. Yalan habercilik işte böyle oluyor arkadaşlar. Su kuyusunu idam yeri sandım. Yine birileri para atıyor buraya. Geldiğimden beri bir kuruş dahi atmadım çünkü arkadaşlar neden böyle bir şey yapalım ki? Çok linç yedim Floransa'dan dolayı ama lütfen Floransa'yı boş verin ve buraya gelin ya. Şehrin manzarası buradan yavaş yavaş görünmeye başladı.
Ve biliyorsunuz buralar Alacakaranlığın çekildiği, Edward'ın çıktığı o ovalar, <laughs> o dağdan dağa atladıkları yerler. O yüzden benim çok ilgimi çekiyor. <laughs> Siena'dayız. İnanılmaz ama inanılmaz yorulmuş bir durumdayız. Bugün gezdiğimiz artık 3. şehir oldu ama buranın yapıları bayağı görkemli olduğu için de yani oturup bir yerde dinlenmek istemiyorum. Buraları da görmek istiyorum. O yüzden son enerjimizle birkaç yer daha incelemeye devam. Ay, kriz anı dolu bir yemekteyiz şu an.
Almanya'ya giden Türkler var ya.
Vlog çekiyor. <laughs> Sizi de bilmiyor burada. Ve şu an meydandayız. Bu at yarışlarının yapıldığı meydan. Güzel bir yerde oturduk. Makarna yiyeceğiz ama 7 defa falan yanlış anlaşılma yaşandı. En son yine domuz etli bir makarna geldi. İşte iade ettik falan filan. Şimdi bak yine hiç sevmediğimiz ve beğenmediğimiz makarnalarımızı yiyoruz. Her sene atların yarış yaptığı hipodrom tarzı yer burası. Ve şimdiden başlamış hazırlıklar. Şimdi Temmuz'da tekrar yarış olacakmış. Şuralara falan böyle oturma yerleri diziyorlar. Şuraları hazırlıyorlar. İzlemesi buranın vatandaşları için 300 euroymuş. Daha da ilginç olanı buradaki mahallelerin hepsi böyle komün komün gibi, işte bir tanesi mesela Tilki Mahallesi, bir tanesi Kartal, Salyangoz Mahallesi falan. Ve mahalleler kendi aralarında yarışıyorlarmış hipodromda. Ve kazanan mahalle işte kendi bayrağını, flörünü falan takma hakkı kazanıyormuş ve diğer kaybedenlere teselli parası ödüyormuş. Günaydın, 4. gündeyiz. Şimdi Montecatini'den yola çıkıyoruz ve Roma'ya gidiyoruz. Bugün ve yarın Roma'yı, Vatikan'ı gezeceğiz. Ve 5 saatlik yaklaşık yolumuz var. Yolda birazcık daha dinleneceğiz. Sonra Roma. Burası neredeyse oteller bölgesi diyebileceğimiz kadar çok oteli olan bir yerde. Roma'ya vardık. Tepede güneş yok ama hava inanılmaz sıcak. Kolezyumla burayı gezmeye başlıyoruz. Kolezyumun hemen yanında Getir reklamı var. Ne olmuş? Kırılmış mı bu? Aşırı sıcak, aşırı derecede. Kolezyumun etrafı da çok kalabalıktı. Burası Roma'da ama Roma'daki Vatikan'a ait mülklerden bir tanesiymiş. Sağ tarafta da merdivenler var ama oraya çıksam hani an itibariyle nefes alma şansım kalmaz. Bu kadar güçlü akciğerlerim olmadığı için hiç çıkmıyorum.
Aşk Çeşmesi'ne geldik. Şu an en çok şaşırdığım şey buradaki su havuz suyu sanıyordum ben ama devir daim su değilmiş, akıyormuş sürekli. Bunu bilmiyordum yani para atıyorsun ve dilek diliyorsun sanıyordum. Ama onun kuralı şuymuş, 3 kere para atma şansın var. Birinci para Roma'ya tekrar gelmek için, 2 kere atarsan aşık olacağın kişiyle karşılaşabilmek için bu. Üçüncü parayı da atarsan aşık olduğun kişiyle evlenebilmek içinmiş. Ben para atmayacağım. Su inanılmaz ferahlatıcı ve çok güzel. Ne oldu şimdi, aşk bulacak mıyım? Aşk çeşmesinden sulandım. Çok fazla insan var. Bir sürü kişi fotoğraf çekiliyor ama para atan kişi sayısı az. Galiba herkes aşkı bulmuş. Burada normal yolda yürürken tanımadığımız insanlar falan böyle çantanıza dikkat edin, işte çok kapkaççı var falan diyorlar. Demek ki hırsızlık oranları çok yüksek. İspanyolların ilk temsilciliğiymiş. Hatta şurada da bizim diplomatik işte duruşumuz anladığım kadarıyla burada 1622'de başladı yazıyor. Buradan da İspanyol Meydanı merdivenlerine geçiyoruz. İspanyol merdivenleri ve etrafı bu meydan inanılmaz kalabalık ve şenlikli. Çevrede de Dior, Valentino falan gibi lüks mağazalar var. Burada bir etkinlik var. Etrafta kapatmışlar. Hazırlıklar bayağı fazla. Bu kadar polise ve güvenlik önlemine gerek var mıydı? Müthiş bir vizyonerlikle bugün öğle yemeğimizi İstanbul Kebap'ta yiyeceğiz. Çok görkemli bir kapıdan meydana tekrar geri dönüyoruz. Yemek yediğimiz yerdeki Türkler aşırı tatlılardı. Yaklaşık bir saat falan sohbet ettik. Şimdi tekrar etrafı gezmeye kalktık. Bana doğum günü hediyesi bakıyoruz. Babam <laughs> doğum günü hediyesini buradan almak istedi. Ay ben bunu beğendim. Bence güzel. Ya ben mesela kendime çanta alabilirim. Ama bunu hediye olunca ben çok ekstra yükselip mutlu oluyorum. Niye bilmiyorum. O yüzden çanta beni şu an çok çok mutlu etti. Güzel.
I'm sending out an SOS. Sending out.
Burada çok sosyal ve sportif abilerimiz var. Uf, İnsanların bu kadar aktif olması beni çok heyecanlandırıyor.
Andrea Delogu? C'è!
Stefano De Martino c'è! Papa'nın yazlık sarayının bahçe giriş kapısındayız. Burası da az önce arka bahçesini gördüğümüz yazlık sarayın girişi ama Papa buraya geldiğinde dışarıya çıkıp etrafı gezmiyormuş. 2 ay falan sadece burada kalıyormuş. Ama etrafta bayağı şenlikli ve güzel duruyor. Kilisede şu an nikah kıyılacakmış. Bayağı hazırlanmış insanlar var.
Se parlassi le lingue degli uomini e degli angeli, ma non avessi la İlginç bir şey oldu. Alışveriş yapıyoruz burada. Sonra alışveriş yaptıktan çıktıktan sonra bir tane polis geldi yanımıza. Kimliğini gösterdi ve fişimizi ve pasaportumuzu göstermemizi istedi. Biz de gösterdik ve sonra gitti. Neden acaba merak ettim. Sorduk, şimdi başka bir yerden de fiş aldık da burada özellikle fiş alınıp verilmesine aşırı dikkat ediyorlarmış. Ve fiş almadan alışveriş yaptıysan sana da hani soruyorlarmış. Çevre köyleri geziyoruz. Buralar hep Roma'nın farklı farklı dağ köyleri. Çevrede çok güzel çiçekler var. Eskiden buralarda çiçek festivalleri yapılıyormuş. Şimdi çilek festivallerine dönmüş. O yüzden çilekli turtaları falan meşhurmuş. Deneyeceğiz birazdan. Çilekli turta mükemmel. Bayağı beğendim. Burası Hobbit köyü gibi aşırı tatlı. Zaten çilekleri de meşhurmuş ve çilekli turtası buraya geldiğimden beri yediğim en iyi şeydi. Hatta hayatımda yediğim en iyi tatlılardan bir tanesi olabilir. Bayıldım. Çok çok iyiydi. Çileklerini bir de dondurmada deneyelim dedik. Bakalım bu nasıl. Kızlara sos aldım. Nemi çok tatlı bir şehirdi. Daha doğrusu köydü yani. Çok tatlı bir köydü. Şimdi ayrılıyoruz buradan. Vatikan'a gideceğiz. Pazar günkü ayin için hazırlıklar başlamış. Vaktimiz olduğu için bir tercih yapmam gerekiyordu. Ya Vatikan'a gelecektim ya babamla adliyeye gidecektim. Ama Vatikan'a gelmeyi tercih ettim. Uzun sıralarda önce güvenlik kontrolü için bekliyoruz. Sonra da kıyafet kontrolü olacak. Elinde kılıç olan bu adam Nietzsche'ye göre Hazreti İsa'dan da önce ilk Hristiyan olan kişiymiş ama Roma yurttaşı olduğu için çarmıha gerilmeden sadece kafası kesilerek öldürülmüş. Tavanlar inanılmaz görkemli. Yerler falan, etraf mermer, yukarılardaki yazılar da altından yapılmış. Buranın zenginliği fazla fazla belli oluyor.
Tabii ki çok görkemli bir yer bekliyordum ama beklentimin çok çok üstünde bir yani çok büyük. Her alanı farklı. Mesela işte bir alanda papaların mezarları var, bir alanda hala ibadet yerleri var. Farklı alanlarda farklı dekorasyonlar var. Her yeri ayrı ayrı kalabalık kullanılıyor. Heybetli ve görkemli. Roma'yı gezsek daha çok gezerdik. Burada yeteri kadar inceleyemediğimiz çok fazla yer oldu. <laughs> Mesela şu an burası ne bilmiyorum. Merak da ediyorum. Ama artık biraz daha çikolata vesaire alıp bir yerde oturup yemek yiyip günü sonlandıracağız. Yarın döneceğimiz için kalan gezemediğimiz, merak ettiğimiz yerleri umarım bir sonraki İtalya turumuzda ne zaman nasip olursa görürüz. Çünkü 2 günde zaten Roma'yı bitiremezdik. Daha da fazla kendimizi yormak istemiyoruz. Burada beni rahatsız eden ufak bir şeyden bahsedeceğim. Her yerde ama her yerde kolluk kuvveti var. Farklı üniformalar vesaire ama hepsinin silahları dışarıda ve ya da ellerinde böyle tutuyorlar, duruştalar falan. Sürekli bir tehlike algısı oluşturuyor. Ve evet sürekli böyle bir tehlike mi var, ne oluyor, problem mi var gibi hissettiriyor ve beni çok geriyor açıkçası. Venchi'ye geldik. Buradaki çikolatalar çok güzel görünüyor. Son akşam yemeğimizde biz her zamanki gibi pizza yiyoruz ve babam değişik tatlara çok hep açık, ben değilim. Son akşamımızın da sonuna geldik. Roma ile turumuzu, tatilimizi bitirdik. Bence bayağı güzel bir tatil oldu. Bu tatilin iki önemli şeyi vardı. Birincisi ablam bir hafta sonra evleniyor. Evlenmeden önceki bekarlığa veda haftamızdı. Ailecek son bir yurt dışı tatilimizi yaptık. Sonrasında da ben şu an final haftamdayım. Aslında şu an finallerim başladı. Ama dedim ki neden İtalya'da daha güzel bir hafta geçirmeyeyim ki? O yüzden bütler, yaz okulu beni bekliyor muhtemelen. Döndükten sonra hem sınavlar hem nikah falan böyle yoğun bir hayatımız olacak. Ama şu an burası çok güzeldi. O yüzden de keyfim çok yerinde. Güzel bir haftalık İtalya turuydu. Favorim Venedik oldu. Bay bay.